Tarlanızı, bahçenizi ya da arazinizi arsaya çevirmek için öncelikle parselinizin imar hududu içinde bulunması gerekmektedir. Bir başka ifadeyle arazinizin olduğu bölgede imar vardır. Ama sizin araziniz ham parsel olduğu için belediye inşaat izni vermez. Belediye size der ki, ham parselin yani arazinin bana bir kısmını ver. Ben senin tarlandan aldığım bu kısmı yol, park ve bunun gibi kamu hizmetleri için kullanacağım. Bunun karşılığında da sana belirli yapılaşma koşullarında yeni bir ada parsel numarası olan arsa vereceğim. Şu ana kadar dinlediklerimize göre imar planı hazırlanmış ama yolların, parkların olduğu yeni bir parselasyon planı yapılmamıştır. Bu imar parselasyon işlemi genelde iki şekilde yapılır. Bunlardan ilki İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesine dayanarak belediye tarafından resen yani kimseye danışmaksızın yapılan uygulamadır. on sekiz uygulamasının nasıl yapıldığı ile ilgili merak edenler için kanalımda detaylı bir video var. on sekiz uygulaması ile ilgili bana en çok gelen soru tarzı şudur. İmar planında arazim park olmuş, ortasından yol geçmiş, ne yapmalıyım? Birçok kişi oluşturulan imar planını ve tarlanın mevcuttaki yerini üst üste çakıştırarak kafasında hesap yapmaktadır. Bu doğru değildir. Çünkü on sekiz uygulaması sonrası ham parselinizle her zaman birebir aynı yerde kalamayabiliyorsunuz. Yeni ada parsel numarası ile oluşacak imar parseliniz daha yukarıda, daha aşağıda veya hisseli büyük bir parsel olabiliyor. Yani tarlanızın tamamı park olarak gözüküyorsa büyük ihtimalle sizi yakındaki bir yerde oluşturulacak yeni imar parseline taşıyacaklardır. Peki bunu ne zaman öğrenebilirsiniz? Ne zaman ki belediye on sekiz uygulaması yapar, hesaplamaları bitirir, hangi ham parselin nereye hangi oranda gideceği ve ham parsellerden ne kadar terk edeceğini ifade eden dağıtım cetvellerini hazırlarsa o zaman. Daha sonra yeni imar parsellerinin yeni ada parsel numaralarının gözüktüğü bir bölü binlik planlar belediyede askıya çıkar. Siz ancak bu aşamada yüzde kaç terkiniz oldu, yeni yeriniz nerede görebilir ve otuz gün içinde itiraz edebilirsiniz. İmar planlarının uygulamasında esas olan on sekizinci madde uygulamasıdır. Ancak on sekizinci maddenin yıllarca uygulanmadığı durumlar olabilir. Vatandaşın parseli bir ya da birkaç imar parseline denk geliyorsa on sekizinci madde uygulamasını beklemeksizin imar parseline kavuşmak isteyebilir. Vatandaşın belediyeye müracaat ederek kendi talebi üzerine İmar Kanunu'nun on beşinci ve on altıncı maddesi gereğince imar parseline kavuşabilir. Tescil edilmiş bir parsel yargı yolu ile iptal edilmedikçe geçerlidir.
on altı uygulaması yaptırdığınızda mevcut imar planına uymak zorunda olduğunuz için imar parselinin tabi tutulacağı her hakka sahip olacaksınız. Dolayısıyla on altı uygulaması yapılarak oluşturulan parsellere verilecek ruhsatın mevzuata aykırılığından bahsedilemeyecektir. Bazen idarenin resen yaptığı on sekiz uygulamasındaki terk oranı ile vatandaşın kendi yaptırdığı on altı uygulamasındaki terk oranları farklı olabilir. on sekizinci madde uygulaması ile ilgili olan Danıştay kararlarında daha önce on beş ve on altıncı maddeler gereğince terk varsa terk oranını belirlenen D O P oranına tamamlayana kadar daha kesinti yapılır şeklindedir. Bir başka ifadeyle siz arazinize yüzde kırk terk oranı ile on altı uygulaması yaptınız diyelim. Yıllar sonra burada yüzde kırk iki oranı ile on sekiz uygulaması yapıldığını varsayalım. İdare sizden eksik kalan yüzde ikilik kısmı talep edebilir. Resimde sarı renkli çizginin içinde kalan on bir bin metrekarelik tarlayı görmektesiniz. İmar planında bu tarlanın içinde mavi renkli sınırları olan üç adet imar parseli denk gelmektedir. Mavi renkli sınırların dışında kalan kısımlar belediyeye yol ve park olarak terk edilecektir. on bir bin metrekarelik tarlanın etrafında birçok küçük tarla bulunmaktadır. Mal sahibi hem yıllarca on sekiz uygulamasının yapılmasını beklememek hem de on sekiz uygulamasında olası hisselenmelerin önüne geçmek için belediyeye on altı uygulaması için müracaat etmiştir. Yapılan hesaplamalarda terk oranı yüzde kırk iki kırk üç olmuştur. on altı uygulaması için önce belediye ile diyaloğu kuvvetli olan bir özel haritacı ile görüşmelisiniz. Haritacı parselinizin on altı uygulamasına müsait olup olmadığını incelemeli. Eğer imar planında tarlanızın tamamı parksa siz bu uygulamayı yapamazsınız. Çünkü on altı uygulamasında aynı yerde kalmalısınız. Daha sonra haritacı belediye ile bir ön görüşme yapar. Belediye de kabaca bu duruma bir engel olup olmadığına bakar. Sonrasında dosya hazırlanır ve belediyeye müracaat edilir. Belediye yaklaşık bir ay içinde inceler ve harçları yatırıldıktan sonra onaylanır. Daha sonra Tapu Kadastro'ya dosya gönderilir. Onlar da sistemde gerekli incelemeleri ve güncellemeleri yapar ve yeni bir parsel numarası verir. Resimde baktığınız bu parselde içinde birkaç zeytin ağacı olduğu için onaylanmadan önce ilçe tarımdan da görüş istediler. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.